Valva ileocecalis.
Valva ileocecalis şuradaki.
Ostium valva ilealis. Labrum superior.
Labrum superior şu.
Labrum inferior.
Burası.
Frenulum valva ilealis.
Şu kısmı ikisinin birleştiği yer.
Appendix vermiformis.
Şu.
Ostium appendix vermiformis.
Şu da ostium appendix vermiformis.
Kolon.
Appendix'e açılıyor.
Şey diye biliyordum. Bir kolon.
Kolon devam et.
Kolonlar.
Kolon ascendens.
Kolon ascendens çekumdan sonra şuraya kadar gitsin.
Flexura coli dextra.
Flexura coli dextra şuradaki dönüş.
Kolon transversum.
Kolon transversum
Flexura coli sinistra.
şu.
Kolon descendens.
Kolon descendens şuraya kadar.
Kolon sigmoideum.
Sigmoideumun tamamı yok. Şuradan başlıyor.
S şeklinde.
Evet, S şeklinde ilerliyor.
Haustra coli.
Haustra coli şu boğumların her biri.
Tenia coli.
Bunlar. Tenia coli,
Kaslar. Tenia mesocolica.
Tenia mesocolica. Mesocolica şu arkadaki ama görünmüyor. Şu mezonun bağlandığı yer.
Tenia omentalis.
Tenia omentalis şu omentum majus'un bağlandığı.
Tenia libera.
Libera da şu, aynı zamanda şuradaki.
Mesenterica superior.
Şu damar mesenterica superior.
Arteria pancreaticoduodenalis inferior.
Şu ondan çıkan üste doğru küçük.
Arteria ileocolica.
Hangisi? Iliocolica. O hangisiydi ya? Onu geç bir.
Arteria colica dextra.
Colica dextra. Şu, şurası, şu da.
Arteria colica media.
Şurası.
Arteria jejunalis ve arteria ilealis.
Onlar görünüyor.
Yani arteria mesenterica inferior.
Mesenterica inferior şu.
Arteria colica sinistra.
Colica sinistra.
Arteria sigmoidea.
Sigmoidea.
Arteria rectalis superior.
Rectalis superior da şu. En son rektuma giden.
Söyle. Söyle. Omentum majus buymuş. 2, 3 oku.
Plica umbilicalis media.
5'ten fazla var.
Şu plica umbilicalis media.
Medialis.
Medialis yanındaki.
Lateralis.
Lateralis de bu.
Sen senin este yapsa yeterli olur ya.
Fossa supravesicalis.
Kasa kasa gelecek.
Fossa supravesicalis şuradaki.
Bluetooth'la yollayacağım şeyini, dediklerini.
Fossa inguinalis medialis.
Şu ikisi arasındaki fossa.
Fossa inguinalis lateralis.
O da şu, bundan dışarıya doğru.
Bilmez, internet sitesine baksana 1.1 kaç GB
Ekskavasyona geç.
Excavatio recto vesicalis.
Rectovesicalis erkekte var.
Alıyor musun? Bak hemen.
Tamam burada.
Evet.
Sony ne bu?
Rectovesicalis şurası.
Nerede yazıyor lan?
Vezika ile rektum.
Ha.
Rektum vezika. Şu yani mesane arasındaki ekskavasyon.
Ben bakmadım abi. 5'ten fazla var.
Şu.
Plica umbilicalis media.
Medialis.
Medialis yanındaki.
Lateralis.
Lateralis de bu.
Senin este yapsan daha kolay olur.
Fossa supravesicalis.
Kasa kasa yazacak.
Fossa supravesicalis şuradaki.
Bluetooth'la yollayacağım şeyini, setup'ını.
Fossa inguinalis medialis.
Şu ikisi arasındaki
Fossa
Ha?
fossa.
inguinalis lateralis.
O da şu. Bundan dışarıya doğru olan.
Bilmez, internet sitesine baksana H 1 nokta bilmem kaç kilobayt dosya.
Ekskavasyonlara geç.
Excavatio recto vesicalis.
Rectovesicalis erkekte var.
Havaya mısın? Bak hemen.
Evet.
Sony ne bu?
Tekrar etme.
Rectovesicalis şurası.
Nerede yazıyor lan?
Vezika ile rektum.
Ha.
Rektum vezika. Şu yani mesane arasındaki ekskavasyon.
Ben bakmadım abi.
Excavatio vesicouterina.
Hoca geliyor. Veziko uterina.
Veziko uterina.
Bak 4.36'ymış.
Vezika ile uterus arasında olan şuradaki.
Şey.
Diğeri de recto uterina.
Recto uterina da rektumla uterus arasında olan şuradaki çıkmaz.
Bunlar periton burada iki tane çıkmaz oluşturuyor kadında, erkekte bir tane. Uterusla rektum arasındaki çıkıntıya biz ne diyorduk? Excavatio recto uterina diyoruz şuraya. Douglas çıkmazı. Uterusla mesane arasındaki çıkmaza da excavatio vesico uterina diyoruz. Başka söyleyebileceğimiz
Şöyle yaklaşık. Üstte kalan kısım jejenum, altta kalan
Plikaları göster.
plikaları gösterelim.
kısım ileum. Ileumun en son bittiği kısmın ismi
Karın ön duvarında, yani içte kalan kısmında katlantılar var demiştik.
terminal.
Plica umbilicalis lateralis en dıştakisi.
Terminal ileum
Plica umbilicalis medialis hemen onun yanındaki.
neresi terminal?
Plica umbilicalis mediana burada çok net gözükmüyor gibi duruyor ama şurası.
Terminal.
Plica umbilicalis mediana şuradaki kabarıntıda mediana.
İşte orası.
Bunların içinden bazı yapılar geçiyor.
Şimdi orada bir tane valv var.
Şu lateral.
İleoçekal valv var.
Şuradan bir daha başlayalım. En içteki, yani en orta hattaki plica umbilicalis mediana. Onun kenarındaki plica umbilicalis medialis. Onun da kenarındaki plica umbilicalis lateralis.
Orada zaten
Sacralis. Burada rectum komple. Şurası, şuradaki kıvrım flexura sacralis.
Flexura perianalis.
Alttaki kıvrım flexura perinealis miydi? Evet, perinealis.
Tamam. Plica transversa recti.
Plica transversa recti şuradaki kabartı. Plica transversa recti.
Ampulla recti.
Ampulla recti de şu alttaki düzlük. Ampulla recti.
Hepsi.
Hoca bu altı gösterdi komple. Şuradan itibaren canalis analis var.
Canalis analis de geçiyor. Columna analis.
Canalis analis'in rektumun bittiği kısımda canalis analis başlıyor. Şurayı gösterebiliriz. Şimdi bu alt kısımda canalis analis'te kabart kıvrımlar var, mukozal katlantılar var. Bu katlantıların ismine biz columna analis diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Bu katlantıların arasındaki boşluklara da biz sinüs anales diyoruz.
Şöyle diyeyim ben.
Bu sinüs analeslerin aşağıda açıldığı kısımlarda da kapakçık gibi bir görüntü oluşuyor.
Öyle değil, bir şekilde yapınca
Valvula anales diyoruz buralara da.
Ama bütün
sonra arkadaş gördü ya bütün.
Bilmiyorum var mı başka makette.
Linea pectinata.
Hiçbir şey.
Geçiş zonu vardı ya.
Linea pectinata şu valvula analeslerin olduğu çizgi diyebiliriz. Şurası linea pectinata. Valvula analeslerin bitim kısmı linea pectinata. Ondan sonraki bir düzlük var. Pecten analis diyoruz. Ondan sonra dışarıya açılan bir çizgi var. Oraya da linea anacutania diyoruz. Hilton çizgisiymiş diyorlar. Truncus coeliacus, arteria gastrica sinistra, arteria lienalis, arteria gastroomentalis sinistra, arteria hepatica communis, arteria hepatica propria, arteria gastroduodenalis, arteria gastroomentalis dextra, arteria pancreaticoduodenalis superior. Vena lienalis, vena mesenterica inferior, vena mesenterica superior, arteria mesenterica superior, vena porta hepatis, ductus choledochus. Papillaları gösterelim. Ductus pancreaticus'un açıldığı papilla, papilla duodenum major. Pancreaticus accessorius'un açıldığı papilla duodenum minor. Pars superior duodenum'un, pars descendens, pars horizontalis ve inferior, pars ascendens. Şuradaki kıvrım yaptığı yere de flexura duodenojejunalis diyoruz. Şuradan itibaren de jejenum.
Truncus coeliacus.
Truncus coeliacus şurası.
Arteria gastrica sinistra.
Arteria gastrica sinistra şu. Midenin sol kısmında.
Arteria lienalis.
Arteria lienalis şu.
Arteria hepatica communis.
Hepatica communis şuradan şuraya kadar.
Arteria gastroduodenalis.
Arteria ne? Gastroduodenalis şu.
Arteria pancreaticoduodenalis.
Arteria pancreaticoduodenalis.
Arteria hepatica propria.
Hepatica propria şu. Şu hepatica communis'in yukarı doğru çıkan dalı. Şurası vena lienalis, vena lienalis, vena mesenterica inferior, vena mesenterica superior, vena porta hepatis.
Medialis ve lateralis. En içteki lateralis. Bunların arasında şurada olan fossa supravesicalis. Burası da fossa inguinalis medialis şu aradaki. Şurada birleştiği noktaya ne deniyor dedi?
O da lateralis. Inguinalis lateralis. Attım.
Evet. Burada kuyruk appendice vermiformis. Açıldık delik ne? Ostium.
Burası frenulumu.
Evet.
Tamam mı? Buraları valvaları, superior, inferioru, çekum dedik. Her bir tane şeye ne diyoruz? Haustra coli.
Haustra.
Haustra coli. Burası ne?
Tenia libera.
Tamam. Buradaki, buraya tenia libera dedik. Buradaki tenia ne?
Tenia omentalis.
Omentalis. Tamam. Burası ne?
Radix mesenterica.
Bu ne?
Arteria mesenterica inferior.
Mesenterica superior. Burası superior. Sonra bu ne? Ductus pancreaticus.
Choledochus.
Pancreaticus.
Yukarıya çıkan ductus pancreaticus accessorius, açılan şey delik.
Accessoria. Minör orası.
Papilla duodeni minor.
Papilla duodeni minör. Alttaki de majör.
Alttaki de major. Buradaki plikalar circularis. Buradaki plikalar linguinaris, inguinaris, linguinaris, longitudinalis. Kusura bakmayın. Burası plica circularis.
Plika üst tarafta kalan, alttaki de
Alttaki de longitudinalis. Sonra bu ne? Yeşil buradaki.
Ductus choledochus.
Tamam. Buradaki çıkan damar ne? Buradan böyle tam bu kalem gibi buradaki çıkan.
Arteria gastrica sinistra.
Gastrica sinistra. Tamam, nereye geliyor gastrica sinistra?
Midenin sol kısmı.
Sağ kısmına curvatura minor'a geliyor.
Sola gitmesi gerekmez mi?
Gastrica sinistra. Bak bu mide değil mi? Değil mi? Mide. Midenin iç tarafına geliyor. Gastrica sinistra. Tamam mı? Bu ne? Ductus.
Ductus mu?
Ha, şey.
Arteria.
Yok, ductus choledochus.
Hangisi?
Ductus choledochus. Truncus coeliacus diyorum. Burası truncus coeliacus, tamam mı? Burası çıkan arteria mesenterica sinistra. Burası ne? Renalis, arteria renalis. Tamam, çektiniz mi? Bilmediğiniz yer var mı?
Yok şu an.
Yine sorun.
Bu kolon isimleri vardı ya.
Tamam, ascendens, Flexura coli.
Ascendens.
Bir dakika bekle. Flexura coli dexter. Tamam mı? Flexura coli sinister. Colon transversus.
Evet.
Şurada kolon transversus. Kolon
Tamam, bu da buradaymış. Aa, yaramaz burada. Evet. Burası sigmoid.
Evet.
S şeklinde S'le başlıyor. Burası da söylemiyorum.
Şurada şeyi gösterir misin? Şunları. Şu.
Excavatio mu?
Şurada iki
Sizden de soruyorum ama. Burası ne? İleum. Değil mi?
İleum ince bağırsak diye geçiyor değil mi?
Efendim?
İleum ince bağırsak demek.
Bak ince bağırsağın burası jejenum.
Evet.
Burası ileum. Şimdi burada görünmüyor. İleum. Burası ne? Çekum. Değil mi?
Çekum, evet.
Burada kuyruk. Appendix vermiformis.
Appendix
İleumun açıldığı burası. Açıldık delik ne? Ostium Burası frenulumu.
Evet.
Tamam mı? Buraları valvaları, superior, inferioru çekum dedik. Her bir tane şeye ne diyoruz? Haustra coli.
Haustra.
Haustra coli. Burası ne?
Tenia libera.
Tamam. Buradaki, burayı tenia libera dedik. Buradaki tenia ne?
Tenia omentalis.
Omentalis. Tamam. Burası ne?
Radix mesenterica.
Bu ne?
Arteria mesenterica inferior.
Mesenterica superior bu.
Superior.
Burası superior. Sonra bu ne? Ductus pancreaticus.
Koledo,
Yukarıya çıkan ductus pancreaticus accessorius, açılan şey delik papilla duodeni minor.
Accessoria. Minör. Orası papilla duodeni minör. Alttaki de majör.
Alttaki de major. Buradaki plikalar circularis. Buradaki plikalar linguinalis, inguinalis, linguinalis, longitudinalis. Kusura bakmayın. Burası plica circularis.
Plika üst tarafta kalan, alttaki de
Ha ha ha. Alt tarafta longitudinalis. Sonra bu ne? Yeşil buradaki.
Koledok.
ductus choledochus.
Ductus choledochus.
Tamam. Buradaki çıkan damar ne? Buradan böyle tam bu kalem gibi buradaki çıkan Gastrica sinistra.
Arteria gastrica sinistra.
Tamam, nereye geliyor gastrica sinistra?
Midenin sol kısmı.
Sağ kısmına curvatura minor'a geliyor.
Sola gitmesi gerekmez mi?
Gastrica sinistra. Bak bu mide değil mi? Değil mi? Mide. Midenin iç tarafına geliyor. Gastrica sinistra.
Tamam peki.
Tamam mı? Bu ne? Ductus.
Ductus mu?
Ha, şey.
Arteria
Yok, ductus choledochus.
hangisi?
Ductus choledochus. Truncus coeliacus diyorum. Burası truncus coeliacus, tamam mı? Burası çıkan arteria mesenterica sinistra. Burası ne? Lienalis, arteria lienalis. Tamam, çektiniz. Bilmediğiniz yer var mı?
Yok şu an.
Yine sordum lan.
Bu kolon isimleri vardı ya ondan.
Tamam, ascendens.